Bak hele bak ibneye bak.
Ananı siktim çocuğu.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Bak fark etmedi, kaç. Kaç, fark etmedi.
Oğlum bana vursana bir tane. Bana bir tane şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki. Bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Siktim seni.
Evet.
Ya sen ne biçim insansın? Sen ne biçim insansın?
Amına koydumun alakavatı boynuzlu pezevenk.
Yeter lan yeter! Yeter!
Selamünaleyküm. Aleykümselam baba.
Dino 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 gel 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 gel. Dino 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 gel.
Ulan gerizekalı nereye atıyorsun?
Lan sen gel gel. Adam bahsetme koyarım şimdi ağzını gözünü siktirme. Yürü git. Amına koydum itlesi.
Tamam. Ne oluyor lan? He? Anasını satayım bir oyun oynayacağız Ramazan.
Lan caz yapma, sikerim belanı ha.
Tony, kafam kardo. Seni kırrıyım.
Yavşağa bak ya.
Beyarraklar! Ananızı sikerim sizin. Gelsenize amına koydum götler. Nereye kayboldunuz? Orospu çocukları! Yarram!
Ulan bu ok zehirli işte, bunu atmayın artık ya.
Ulan sen ne şerefsiz, ne Allahsız, ne vicdansız, ne haysiyetsiz adamsın lan.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be.
Lan onun bunun çocuğu. Ben de Türk'üm.
Elini indir amına kodum mu bu mouse'u, kafanı gözünü yararım senin.
Osman'ım nereye gidersin?
Nereye gidiyorsun amcık? Kaçmasana oğlum. Sen mi korkaksın ben mi ibne?
Çıkın lan karşıma. Çıkın, amınıza koyacağım sizi. Çıkın.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Bizim burada ağacı kökten kralını götten sikerler oğlum, ayık olsa.
Durmak yok, saplamaya devam kardeş.
Elimize verdiler, elimize verdiler.
Evet, yarrağı yemiş bulunmaktayız.
Abone olun oğlum.